Allah. İrem sen burada mıydın ya?
Evet. Buradayım.
Görmedi. İrem, orada bir tane zarf var ya, bana onu verebilir misin?
Hı.
İrem, ya orada bir tane zarf var dedim. Duymuyor musun beni? Zarfı versene.
Tolgacığım lütfen bana bugün dokunma.
Bugün dokunma mı? Ne alaka ya? Niye ki?
Bugün büyük indirim var Tolga. Benim ona konsantre olmam lazım.
Ya İremciğim, bugün aynı zamanda çok önemli bir toplantımız olduğunu da biliyorsun değil mi? Unutmadın yani.
Kaçtaydı o toplantı?
Heh, unutmuş. 12.30'da. Müşteri 12.30'da gelecek.
Gerçekten mi? Tolga sen bana şaka mı yapıyorsun?
Ne gel? Ya niye şaka yapayım ben sana ya?
Ben hayatta katılamam o toplantıya. Mümkün değil.
Toplantıya katılamaz mısın? Ha, nasıl mümkün değil? Haluk abi dedi ki herkes toplantıda hazır bulunacak dedi. Hazırlan bence.
Uf, Tolga sana inanmıyorum ya. Ben herkese alarmı geçirdim. 12.34'te büyük indirim var dedim. Alışveriş yapın dedim. Hazır olun dedim. Herkes alışveriş yaparken ben toplantı mı yapacağım yani?
Maalesef öyle olacak.
Çok komik sen. Üf ya.
Merhaba çocuklar. <laughs> Tolgacığım telefonunu aldım hemen geldim.
Ya Kemal amca niye zahmet ettin ki? Ben sana getirecektim poşetleri.
Ya olur mu öyle Tolga? Aa, ne zahmeti ya? Sen zaten zahmette bulunmuşsun. Bak bu kadar giyecek bulmuşsun. Şimdi sıra bende.
<laughs> Ya Kemal amcacığım olur mu öyle şey ya? Yani çok şey toplayamadım ama daha birkaç poşet daha var, onları da getireceğim yani.
Daha ne toplayacaksın ya? Oo, bayağı var burada. İrem kızım sende bir şey var mı? Sen buldun mu?
Ay, maalesef Kemal amca bulamadım değil mi Tolga?
Ya Kemal amca hiçbir şey bulamadı verecek.
Tolga Çay geldi ve birlikte baktık. Yok yani atılacak hiç verilecek hiçbir şey yok. Hepsi bana lazım.
Hep lazım.
Hı.
Olsun be yavrum. Düşünmem bile yeterli. <laughs>
Ama size söz veriyorum ben size 0 kilometre eşyalar alacağım gerçekten.
Tamam, anlaştık. <laughs>
Peki.
Çocuklar çok teşekkür ederim.
Ha, ben yardım edeyim Kemal amca.
Ay, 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 olur mu öyle şey canım? Sağ olun, ben götürürüm. Ay Tolga ya. Vallahi çok güzel şeyler vermişsin.
Aa! Benim kazağım o!
Kemal amcacığım.
Bırakın! Benim kazağım. Bu nasıl girdi oraya ya?
Ya İremciğim sen bu kazağı giymiyorsun ki. Boğazımı kesiyor deyip kenara koyduğun kazak bu.
Hayır. En sevdiğim kazak bu benim.
Allah Allah. Nasıl en sevdiğin kazak ya? Bak ayıp ediyorsun. Ver, ihtiyacı olanlara götürecek Kemal amca onları.
Verme.
Ya bir dakika Tolgacığım, tamam ısrar etme. Vermek istemiyor. Tamam zorla güzellik olmaz. Yapma be.
Ayıp ediyorsun ama ya.
Tamam. Ama ona çok iyi bakın.
Tamam tamam. <laughs> Hiç merak etme. Kendi kazağım gibi bakarım. Çocuklar hadi bana müsaade şimdi.
Şunları...
Aa, sağ ol. Hadi hoşça kalın. Çok teşekkürler.
Görüşürüz Kemal amcacığım.
Sen benim odama girip gizlice kıyafetlerimi alamazsın.
Ya ben senin odana gizli gizli girmesem ayrılamıyorsun ki hiçbir şeyinden. Daha 300 tane kazak var evde dolabında.
Hayır yok. O en güzeliydi. Hesabını soracağım bunu sana ben. Duygusuz.
Aa, canlar arıyor. Unuttum ben ya. Geleceğim ben birazdan.
Gel bakalım Tolga Bey, gel bakalım. Gel gel, sana sorularım var.
Ne oldu ya?
Sen başka neler aldın benim dolabımdan?
Bir şey almadım canım. Ne alacağım dolabından ya? O vişne çürüğü kabanım vardı işte, onu aldım.
Hı.
Bir tane.
En sevdiğim kabanımı aldın. Gerçekten mi?
Ya 3 senedir üstünde görmedim. Nasıl en sevdiğin kabanı İrem?
Başka ne aldın Tolga?
Ya bir iki tane pantolon, iki üç tane bot aldım başka. Ne alacağım? Bir şey almadım başka ya. O kadarcık yani, o kadar.
Tüm dolabımı boşaltmışsın ya.
Nasıl?
Nasıl bana sormadan böyle bir şey yapar?
Yeter!
Ne oluyor ya? Hayırdır İsmail Bey, ne olur?
Yeter!
Allah!
İsmail Bey bir sakin olun.
Gel, gel.
Yeter!
O kadar bir şey almadık başka ya.
Uşaklar, bugün bir çok yakın arkadaşımla görüştüm. Dedi ki İsmail Bey, böyle sıkıntıları içine tutma. Sıkıntın geldiği zaman yeter diye bağır dedi.
Şimdi neye sıkıldınız peki?
Ya İrem Hanım, asansördeyken adamın biri bağıra bağıra konuşuyor. O kadar rahatsız oluyorum ki aklın duruyor.
Ona niye söylemediniz İsmail Bey?
Ya haklısın Tolga Uşağım, söyleyecektim de. Benimle aynı katta inmedi ki. Benden sonra devam etti da.
He ondan bağırdınız yani öyle yeter diye.
Tabii tabii. Size de tavsiye ederim. Çok iyi geliyor uşaklar. Aynen ha böyle ha. Yeter! Neyse Tolga Uşağım. Ben birkaç kıyafet getirdim. Arabanın bagajındadır. Bir ara onları Kemal amcaya yetiştir, olur mu?
Aa, biraz önce buradaydı İsmail Bey. Biz de bayağı kıyafet verdik.
Aferin aferin. Çok iyi yapmışsınız da.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Toplantı için hazır mıyız?
Hazırız hazırız Haluk abi. Hiçbir sıkıntı yok. Ama ya siz iyi misiniz?
Ya bir hıçkırık tuttu geçmiyor bir türlü.
Haluk uşağım, hiç kırığın geçsin değilsen kulaklarını kapatacaksın da. İyi geliyor.
Öyle mi?
Tabii.
Yok, iyi gelmedi. Gene hıçkırıyorum.
<laughs>
Neyse, Mevlüt Bey geldi mi?
Yok, biraz sonra burada olacakmış Haluk abi.
Ha, tamam.
Bu arada toplantı salonu hazır Haluk Bey.
Güzel.
Evet.
Bakın yani işi bağladık. Artık son noktayı koyalım, tamam mı?
Haklısın Haluk uşağım da çok önemli.
Yalnız benim minik bir ricam var sizden.
Nedir?
Ben toplantıya katılmasam çünkü çok önemli bir işim var da.
Neymiş önemli işin?
Yani söyleyemem ama çok önemli.
Bir kere en önemli şey bugünkü toplantı.
Haluk abi, limon suyu iyi geliyor diyorlar ha.
Hadi söyleyin getirsinler.
Ben hallederim.
Bir de şey uşağım, keçi sütü, keçi sütü.
Yok bu da işe yaramadı.
Haluk Bey, ben internette okudum. Aslında şöyle bir yöntem varmış. Hıçkırık geçiriyormuş. Böyle bir kese kağıdı alıyorsunuz. İçinde böyle nefes alıp veriyorsunuz.
O ne be?
Ben internette okudum yani hıçkırık geçirdi diyorlar.
İyi geliyor mu?
Geliyormuş.
Ay git bana bir kese kağıdı falan bul hadi.
Ben bir çay ocağına bakayım, dur bakayım.
Bir bak hadi.
Ya Haluk uşağım, aslında var ya seni böyle bir korkutsak küt diye keseriz kırığını ha.
Yok yok İsmail Bey, o tam bir şehir efsanesi. İşe yaradığını hiç görmedim.
Ya şimdi adam gelecek rezil olacağız ha.
Haluk abi buldum buldum. Çay ocağında varmış.
Ne yapacağım bunu böyle şey mi yapacağım?
Evet, nefes alıp vereceksiniz onu.
Sen saate mi bakıyorsun?
Ha evet, yani Mevlüt Bey geç geldi de neden hani geç kalıyor ona bakıyorum.
Ha. İşe yaramadı.
Tam yapmadınız Haluk Bey. Böyle tam ağzınıza sokup iyice alıp verin. Evet. Evet, böyle biraz daha devam. Nefes al, nefes ver.
Merhabalar.
Ha? Merhaba Mevlüt Bey. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Mevlüt uşağım.
Hoş bulduk.
Buyurun, geçelim biz. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.